Evet. E, merhaba arkadaşlar, ben İlter Mete Özkan. Hepiniz LEGO Marvel Avengers'ın dördüncü bölümüne hoş geldiniz.
The Chitauri grow restless.
Evet, en son Void Hydrate almıştım. Bakalım şimdi neler olacak.
Let them gird themselves. I will lead them in a glorious battle.
Your ambition is little. We look beyond the Earth.
Evet, Loki ile The Other denilen iki kişinin konuşması var.
To the great worlds the Tesseract will unveil.
Chitauri ordusu burada gördüğünüz gibi çok güçlü ve kötü bir ordudur kendisi.
You don't have the Tesseract yet.
You will have your war.
Evet, bakın burada da Loki'nin kontrolü altında olan Doktor Erik Selvig ve Şahin Gözü görüyorsunuz.
This the stuff you need? Yeah, iridium. It's found in meteorites. It forms antiprotons. It's very hard to get hold of.
Especially if S H I E L D knows you need it.
Tell me what you need.
Need a distraction.
Evet. Loki de orada değişik bir şapka giydi gördüğünüz gibi. Evet. Kaptan Amerika'da gördüğünüz gibi spor salonundan çıktı.
This way, Captain Rogers. There are some folks that would really like to meet you. Besides me. I mean, I already met you, but, well, hi.
Evet, Ajan Coulson'da bakın. Kaptan Amerika'ya bir S H I E L D uçağı var. Ona doğru gitmesini söylüyor.
I gotta say, it's an honor to meet you. Officially.
Evet, gördüğünüz gibi yola çıktım. Ama tabii bir şeyleri parçalıyor. Şimdi S H I E L D uçağına doğru gidiyorum.
What do you mean the price doesn't include?
Evet, Ajan Coulson'u aldım ve S H I E L D uçağına vardım gördüğünüz gibi. Bakalım neler olacak.
The Tesseract would be dangerous in anyone's hands, but Loki? I don't even want to think about what he'd be capable of with that kind of power.
Evet, bakın.
The mischief he could bring to the world would be anything but harmless fun.
Ee, gördüğünüz gibi Iron Man, Kaptan Amerika ve Thor birbirlerine girdiğini görüyorsunuz.
Why does he even want it? Isn't that scepter of his powerful enough? Hopefully our little team of experts will be able to track him down before it's too late.
Aslında önce S H I E L D Helicarrier'ın havaya kalkması, sonra da e, Iron Man ve Kaptan Amerika Loki'yi dövmesi, sonra Thor'la dövüşü var. Bunu normal Avengers'ın ilk filminde seyretmiştim. Evet.
I mean, if it's not too much trouble.
Gördüğünüz gibi Helicarrier'a doğru gidiyorum.
No, no, it's fine.
It's a vintage set. Took me a couple of years to collect them all. Near mint. Slight foxing around the edges. You know, it's really, it's just a, just a huge honor to have you on board.
Evet, burada da Ajan Coulson ve Kaptan Amerika'nın
Well, I hope I'm a man for the job.
Oh, you are.
konuşması var gördüğünüz gibi.
Absolutely.
Evet, S H I E L D Helicarrier'ı burada gördüğünüz gibi.
Evet, bakın burası S H I E L D Helicarrier'ı.
Agent Romanoff, Romanoff, we're incoming with Captain Rogers on board. We need you to prepare the runway for landing.
Evet, Ajan Coulson. E, bakın. E, Ajan Romanoff'a seslendi. Ajan Romanoff, yani Natasha Romanoff yani Kara Black Widow ve Hulk on, burada gördüğünüz gibi.
There isn't gonna be anything landing here anytime soon if we can't get these runway lights switched on.
Bu da bakın S H I E L D'ın ajanlarından biri. Adı Ajan Williams.
Hmm, I know S H I E L D is pretty secretive about a lot of stuff, but, you know, I'm not entirely sure whose idea it was to link one of the security cameras up to the runway light controls.
Evet. Bakın oranın ışıklarını aydınlattım.
You did it! While you're here, what do you think of that welcome banner for Captain Rogers?
Ve gördüğünüz gibi iş gayet yolunda.
It's pretty neat, right?
Işık işi tamamlandı. Evet, bakın oradan da o mini kiti aldım.
Oh, come on. Give me a break. Can people please not spill the oil drums all over the helicarrier deck?
Evet, bir de Helicarrier için bu pislikleri temizlemem lazım. Yani oradaki benzin gibi görünen şeyi.
Watch your step. That oil stains really badly. Unless you're dressed all in black, I guess.
Evet, gördüğünüz gibi belirlenen hedefler oldu. Şimdi o iki hedefi vurmam lazım. <coughs> Evet, bakın şimdi o şey parçaları oturtmam lazım. Ve S H I E L D için o araç temizleme yerini açtım.
Oh, man, if I can't signal the Quinjet in for landing, then Director Fury is gonna be Director Fuming.
Ama orada da bakın bir damage control var.
That'll make me Director Fired. No, wait, that doesn't work.
Hey, thanks. The deck looks so clean.
Evet, bunu da hallettim gördüğünüz gibi.
Why, it's as good as new. I didn't even think it was possible to see your own reflection in concrete.
Evet, şimdi Damage Control'le görüşmem lazım.
Shield's new aircraft signaling officer at your service. Or at least I would be if I hadn't lost the official SHIELD signaling flags. And the next Quinjet is gonna be in range for landing any minute now. Can you help me find them?
Evet, onun da istediği şey oradaki bayrak. O bayrağı ona getirmem lazım. <coughs>
If only I had some kind of, uh, I don't know, a special SHIELD gadget or something that could locate my flags. That'd be really, really helpful.
Evet, hedefleri belirledim. O şeylerle bakın yukarı çıkıp o şeyi alacağım. Ve gördüğünüz gibi bayrağı ona verdim.
Found 'em! Whew. Now it's my time to shine. Or, uh, signal, I guess. I just hope I can remember all of my training.
Ve Damage Control Black Widow'a bayrağı getirdiği için ona da teşekkür ediyor.
Did I mention it's my first day on the job?
Evet, oradaki şeyleri parçalayalım birazcık. Ve onu get bayrağı getirdiği için de bakın Kaptan Amerika ve Ajan Coulson da oradan indi gördüğünüz gibi. Şimdi tek yapmam gereken şey onların yanına gitmem.
Romanov? Captain Rogers.
Ma'am?
Hi. They need you on the bridge. They're starting the face trace.
See you there.
Evet, burada olanları konuşuyorlar gördüğünüz gibi.
There's quite the buzz around here for finding you in the ice. Thought Coulson was gonna swim.
Doctor Banner.
Oh, yeah, hi. They told me you'd be coming.
Word is you can find the cube.
Is that the only word on me?
Only word I care about.
Attention, this is Agent Hill. All staff, please report to your stations urgently and prepare for takeoff.
Evet, Ajan Hill da acil durum için herkesi aşağı çağırıyor gördüğünüz gibi.
I repeat, all staff need to report inside immediately.
Gentlemen, you may want to step inside in a minute. It's gonna get a little hard to breathe.
Is this a submarine?
Really? They want me in a submerged pressurized metal container?
Evet, o kaldıraçla da Helicarrier'ın içine gittim gördüğünüz gibi. Helicarrier şeyde çalıştı motorlarında. Helicarrier havalandı.
Gentlemen.
We got a hit.
Location?
Evet.
Stuttgart, Germany, twenty-eight Königstrasse. He's not exactly hiding.
Captain, you're up.
Evet. Üç iyi adam Kaptan Amerika, Black Widow ve Bruce Banner üçlüsü bunu, bunu ve Loki'yi durdurması lazım. Ancak Şahin Göz bunların işlerini çok çabuk bitiriyor gördüğünüz gibi. Yani iyilerin. Bu ikisi de Şahin Göz'ün ne yaptığını merak ediyor. Evet, Loki de orada bakın. Ateş yağıyor her yere. Oradan. Sonra oradan. Ve şimdi o insanlardan çökmesini istiyor. Ancak Stan Lee çökmüyor.
Not to a mischievous menace like you.
Loki'ye karşı bir kaç laf söylüyor.
Look to your elder people. Let him be an example.
Herkes yaşlı adama baksın diyor. Ateş ediyor ama Kaptan Amerika kurtardı. Ateşi kendisine ettirdi.
The soldier.
Evet. Kaptan Amerika şimdi onu durdurması lazım.
The man out of time. Not the one who's out of time.
Loki, drop the weapon and stand down.
Agent Romanoff.
Evet.
You miss me?
Bir de Iron Man geldi ekibe. Evet. Şimdi Iron Man, Kaptan Amerika ve Black Widow üçlüsü Loki'yi durdurması lazım. <coughs> Evet.
You crave subjugation.
Loki'yi durdurmamız lazım. Evet, Loki önceden ki bu bakın e, e, Loki Entrance bölümünde de gördüğünüz gibi onları yine kontrol ediyor. O kontrol edilen askerleri de yok etmem lazım gördüğünüz gibi. Yoksa bütün her şey Loki'nin kontrolü altında olacak ve işler kötüye gidecek. Evet, Kap Loki Kaptan Amerika'ya diz çöktürtmesi sağladı ama Iron Man onu kurtardı. İnsanların da acilen burayı tahliye etmesi lazım. Hani kaçması. Evet, Loki de birkaç ar- araba onlara doğru fırlattı. Evet, birçok Loki birçok Loki birleşti ve kalkan yaptı gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, önceki bölümde de söylediğim gibi bu e, diğer oyunlarda da reklam reklam giriyorsa bunu da reklam giriyor, haberiniz olsun. Yani oyunla ilgili bir şey, benimle ilgili bir şey değil.
The bright lure of freedom.
Bir kere daha hatırlatayım dedim. Evet, Loki oradaki heykeli de Loki yaptı. Loki her şeyi kontrol ediyor. O askerleri de uyandırdı.
Evet, Loki onu haklamaya çalışıyor gördüğünüz gibi. Evet, bir Loki kalkanı daha geldi gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi Loki biraz daha sinirlendi ve o askerleri de Iron Man ve Kaptan Amerika'ya karşı kullandırtıyor. Uykusundan uyandırıp. Bir yandan da asayla bana karşı ateş ediyor. Iron Man ve Kaptan Amerika muhteşem bir hamle yaptılar ve askerleri kolayca akladılar gördüğünüz gibi. Evet, Loki iki ateş gücüyle Iron Man'i parçalara ayırdı. Ama bir geri geldi. Evet, Loki'ye doğru bir roket attım gördüğünüz gibi. Loki öyle özel diz çöküş taktiği yaptı, kayboldu. Ve milyonlarca Loki meydana geldi gördüğünüz gibi. Ama hangisi gerçek Loki? Evet, onu bu şeyle tespit edebilir. Ve gerçek Loki ortaya çıktı. Evet, Iron Man'i diz çöktürdü Loki. Kaptan Amerika ona vurdu. Yenildi. Şimdi bayrak çekti ben pes ediyorum diye.
You saying anything?
Evet. Loki şimdi onların kontrol altında.
Just get him here. This guy packs a wallop. Still, you are pretty spry for an older fellow. Fury didn't tell me he was calling you in. Yeah, there's a lot of things Fury doesn't tell you.
Evet, bu Thor. Odin'in oğlu gördüğünüz gibi. Evet, Iron Man ateşi çekti ama çekişle Thor onu ateş etti. Loki aldı ve gitti.
Where is the Tesseract?
Thor da Loki'ye Tesseract nerede diyor.
Fortunately dead. Did you mourn? We all did.
Tesseract'ın yerini öğrenmesi lazım kısacası.
Our father. Your father. Listen well, brother. I I'm listening.
Evet, Loki Thor'la konuşacaktı. Ama Iron Man Thor'u aldı, oraya yapıştırdı gördüğünüz gibi.
This is beyond you, Metal Man. He gives up the cube, he's all yours. Until then, stay out of the way. Tourist.
Iron Man Thor'a Thor dedi ve Thor da sinirlendi, ona çekici açtı. Loki de orada keyif yapıyor bir güzel. Kaptan Amerika da paraşütle Iron Man'e destek olmaya geldi. Iron Man de ona normal ateş gücüyle ateş etti. Evet, burada bir şey tespit etmem lazım gördüğünüz gibi. <coughs> Evet. Orada bakın Thor'un çekici var. Bu Thor. Onu durdurmam lazım şimdi.
That's enough.
Bak, Iron Man ona bir hamlede hakladı gördüğünüz gibi. Evet, Iron Man de orada gördüğünüz gibi. Ama Thor çekicinin şeyini yani yukarı vurdurttu. Bir şeyler yapıyor gördüğünüz gibi. Ağaç kütüğü devrildi. Her şey devrildi. Evet. Aa, bir ağaç kütüğü daha devrildi. Bu mantar da ne böyle? Evet, burada bir mantar şovu var. Onu halledeyim önce. Evet. Öncekilerini hallettim. Şimdi sonuncusunu hallettim ve bir karakter aldım gördüğünüz gibi. Uzatmadan gidiyorum da arkadaşlar, neden böyle yaptığımı soruyorsunuz.
Evet. Şimdi bir şey inşa edeceğim. Ve inşayı tamamladım. Bir testere inşa ettim. Şimdi Thor o şimşekle bakın Kaptan Amerika'nın kalkanla yer alması gereken yeri şimşek oluyor. Şimşekle şimdi testereyi çalıştırmak için şimşek enerjisi lazım. Ve testere hazır. Iron Man'in onu alıp ağacı kesmesi lazım. Ve aldı. Ağacı kesmeye gidiyor. Ve kesti. Şimdi ikisinin bir kere daha dövüşmesi lazım. Evet, Iron Man bir kere daha Thor'u oraya fırlattı gördüğünüz gibi. Thor ama yine orada. <coughs> Evet. Orada da bir şey tespit etmesi lazım gördüğünüz gibi. Ve orayı da havaya uçurabileceği bir şey buldu. İş tamamdır. Ama diğer tarafta Thor. Ona yetişmem lazım. Evet. Bakın Loki orada gördüğünüz gibi. Thor'da bakın. Şimşek gücüyle havaya elektrik yayıyor. Evet, şimdi yapmam gereken şey o şeyle bir şey çağırmam. Bir yardım çağrısı çağırdım gördüğünüz gibi.
Coulson here, but you can call me Phil.
Bakalım kim yardıma gelecek. Bu gelen nedir? üç dört tane bir şey geldi gördüğünüz gibi. Evet, bunlar bir çeşit Iron Man fırlatıcıya benziyor. Yapmam gereken şey bunları bir parçalarını bir yere girmek. Evet, Iron Man Thor'un üzerine fırlatmak için yapabileceğimiz şey bu. Iron Man şimdi onun içine girdi. Hedef hazır. Şimdi çalışması için Kaptan Amerika'nın o şeyine güç vermesi lazım. Güç verildi. Evet. Iron Man Thor'a kilitlendi. Ve ateş! Pişiya! Evet, iki saat dövüşecekti ama Kaptan Amerika bu kadar yeter olduğunu söyledi.
That's enough! Now, I don't know what you plan on doing here. I've come here to put an end to Loki's schemes. And prove it. Put that hammer down. You want me to put the hammer down?
Evet. Kaptan Amerika Thor çekici indirmesini söyledi. Thor reddetti. Ve korkunç, şiddetli bir çarpışma meydana geldi. Ve bu sonunda böyle bitti.
Are we done here?
Ve bunlar da nereden çıktı? Neyse. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Shakespeare in the Park bölümü de tamamlandı. Evet, bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Bana Türk X R Gameplays ve Burak Pro Player adlı iki kanala da abone olursanız sevinirim. Aynı zamanda Anakin Skywalker Videos, Darth Vader, Lego Star Wars Skills ve Spider-Man Saga adlı o dört kanala da abone olursanız sevinirim. Videoma like atmayı yani beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda yorum da yapmayı unutmayın. Evet. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şu alınanlara da bir bakayım da.